Yaz çok güzel oldu.
Yaza da bakalım. Bakalım. Evet, hadi şimdi şimdi kışı bulalım.
Tamam şimdi bir dakika. Kış. Kış bu mu? Yok sonbahar kış. Kış bu.
Sonbahara geçelim bence.
Tamam sonbahar.
İlkbahar, yaz, sonbahara geçelim. Sonbaharın yazısını bulalım önce.
Şimdi.
Bakın yazıları burada arkadaşlar.
Tamam. Göktuğ'cum bir dakika.
Göktuğ, Göktuğ'a ver taksın.
Bu bu bu
Oranın.
Hayır hayır ora değil
Hayır.
bu.
anneciğim. Yazıyı ilk başta yazı buluyoruz. Göktuğ'a ver.
Tamam. Bu Göktuğ tak bakalım bak.
Heh.
Bu buraya tak bunu. Ben taktım yanlışlıkla. <laughs> Ee, şimdi bu buranın olabilir mi? Aa Göktuğ bak bence bu buranın. Tak bakalım bunu.
Evet.
Belki bu.
O zaman bu da Göktuğ buranın. Tak bakalım bunu da.
Evet. Aferin Göktuğ.
Ee, bu, bu kış. O zaman Göktuğ bak bunlar. Bunu bence bu buraya Göktuğ. Dur bir dakika. Koparttım. Heh.
Belki bu ya.
Hayır bak neden biliyor Evet arkadaşlar biz yaptık. Bakın çok güzel oldu.
Bak sonbaharda böyle arkadaşlar.
Şimdi e, son parçalarda yaz e, şey kış kaldı. En kolayı kış bence.
Kış, kış kaldı. Hadi Göktuğ, kış kar yağıyor Göktuğ.
Şimdi ilk başta yazısını bulalım.
Oke, kita kali kawa yemek.
Annem kar yağınca kar topu oynayacağız Defne ablanla.
Şöyle tutalım mı siz daha güzel görün.
Evet, kış.
Aku kembali. Emang bu kemana?
Bu buranın olabilir mi?
Hayır, bunu ters çeviriyoruz Defneciğim buraya. Ters, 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 ters. Hayır, hayır, öyle değil. Öbür türlü, öbür türlü.
Heh tamam.
Evet.
Buka pula.
Evet, bir bakalım, bir bakalım.
En kolay kıştı bu arada.
Ay, kışta çok severim kış ayını.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Mangga, muka kok yabayım muka.
Sanki kış ayında bir yanlışlık var. Kardan adamın şapkası yok. Yani bunlar böyle ters dönecek şununla şu.
Evet. Ama o zaman bunları tutup böyle şey yapmamız lazım.
Bir saniye bir tanesini çıkartırız.
Mama mangga.
Evet şimdi
Tamam tak. E, Düzelttik arkadaşlar. Ters takmışız.
şu kardan adamın çünkü şapkası ters olmuş.
Ay, ay ağaçlar da ters olmuş. Evet tamam. Şimdi çok güzel oldu.
Aa bakın çok güzel.
Evet. En, e, ben kışı neden biliyor musunuz?
Hangi ayı çok seversin? Yaz mı? Evet.
Çünkü kışın ne kadar üşüseniz, e, üşüseniz de üzerinize mont giydiğinizde yine sıcaklarsınız. Ama yazın ne kadar sıcak olsa da e, bir şekilde o sıcaklığınızı gideremezsiniz.
Anna, Anna, Anna. Aha, Apa pius be?
Göktuğ sen hangi ayı seversin? İlkbahar mı, yaz mı, sonbahar mı, kış mı?
Ben de kış.
Mangga ya baye.
Ben de kışı severim.
Ama ben de kış severim ama yazın da denizini çok severim.
Mangga.
Evet, yazında deniz var ama Göktuğ.
İlkbaharın çiçeklerini, sonbaharın da yağmurunu çok severim.
Yok ya ben iki mevsim seçeceksem yazda kış seçerim.
Ben de.
İlkbaharla sonbahar olsa da olmasa da benim için umurumda değil.
Evet.
Evet, çok güzel oldu.
Bye.
Bakın.
Be, bunga.